Selam canlar. Hız kesmeden candlesticks eğitimlerimize devam ediyoruz. Bu seri bittikten sonra strateji içerikleri de kanalda yerini alacak. Bugün yükseliş sinyali olarak değerlendirebileceğimiz Three White Soldiers yani üç beyaz askerden biraz bahsedeceğiz. Tüm candlesticks içeriklerinin üzerinden bir geçin derim çünkü böylece grafik okumada çok daha hızlı ve çok daha faydalı analiz yapabilirsiniz. Three White Soldiers yani üç beyaz asker birbiriyle çok uyumlu, neredeyse birbirinin aynı gibi üç yeşil candlesticks'tir. Siyah beyaz grafiklerde ise beyaz olanlar. Dönüştüren desenlerdir. Ayı trendini boğa trendine dönüştürür. Candlesticks yorumlarken ilk dikkat etmemiz gereken şey yükseliş trendinin sonunda mı yoksa düşüş trendinin sonunda mı sorusu olmalı. Mantık yürütmeliyiz. Yükseliş trendinin sonunda düşüş sinyalleri aramalı, düşüş trendinin sonundaysa yükseliş sinyalleri aramalıyız. Ne zaman satış pozisyonuna ve ne zaman alış pozisyonuna geçeceğimizi iyi tespit etmeliyiz. Üç beyaz asker düşüş trendinin sonundaki yükselişi haber verdiğinden bunu düşüş trendinin sonuna bakarak yakalamalıyız. Bu bize artık satış trendinin sonlanıp alış trendinin başlayabileceğinin sinyalini verir. Alım yapmadan önce teyit etmek adına bir iki candlesticks bekleyebilirsiniz. Yorumlarınızı indikatörler ve formasyonlarla eş zamanlı yaparsanız riskinizi minimalize, kazancınızı ise maksimize etmiş olursunuz. Aşağı doğru iniş, yani satış artık ivme kaybetmiş ve üç beyaz asker bize göz kırpıyor. Alış trendinin başlayabileceğinin sinyalini veriyor. İşte tam bu noktada önceki candlestick de bize daha netlik kazandırabilir. Engulfing dediğimiz bir desen var. Bu üç beyaz asker engulfing deseni de çıkarmış mı? Doji var mı? Bunlara da bakmak sizi daha emin kılar. Engulfing, doji ve benzeri candlestick içeriğini de ilgili klasörden bulabilirsiniz. Parçaları birleştirip bütünü okumayı öğrenmeniz gerekiyor. Bir sonraki içerik üç beyaz askerin tam tersi olan üç siyah karga. Umarım içeriği faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer öyleyse videoyu beğenirseniz sevinirim. Yeni içerikler için kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik hayırlı işler, bol güneşler. Tekrar görüşünceye dek adios.